Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Sizinle kısa bir yolculuğa çıkacağız. Burada bölgede olan bir tarihi köye gideceğiz. Orada beni bir arkadaşım bekliyor. Köyün tarihini iyi bilen. Bakalım bizi neler bekleyecek. O zaman gidiyoruz. Hava da bugün çok güzel. Bu arada arabanın içinde maske takmak zorunlu değil. Sürekli video çekerken maske takmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir gözlüklerimi de takayım bari. Şekil olsun, şekil şekil. Araba giderken gözlük takmak ne demek? Dururken takamaz mıydın? Bu arada şömine falan var dedi evde. Kasaptan sucuk almayı düşündüm. Evet, yol daralıyor, az kalsın ölüyordum yani. Tabii bu yollar dar yollar. Beklemesi gereken aslında onlar. Biz değiliz. Ama yapacak bir şey yok. Schumacher var burada, Schumacher. Schumacher'e kim laf edebilir? Arada saçmalıyorum ya. Şurada bir yerde kasap olması lazım. Oradan bir sucuklarımızı alalım. Evet, sucuklar tamam. Sucuklarımızı aldık burada. Ama vites 5'te tekrar 5'e atıyorum. Mükemmel mükemmel. Vites 5'te 5'e tekrar takan tek ben varım ya. Köye doğru ilerlerken şöyle bir çeşme ve böyle bir ağaç gördüm. Köyün ismi Yunancası Horionifea'ymış. Sanırım Türkçesi de Yaniköy. Fazla gecikmeden köye doğru ilerleyelim. Bakalım bekliyor bizi. Hadi gidelim.
Köye geldim. Değişik bir köy ha. Köyü bulana kadar bayağı bir zorlandım. Vakit geçti. Köy biraz dağın tepesinden çukurda kaldığı için şöyle göstereyim. Güneşi kaçırdık. Arkadaş da geliyor sanırım. O zaman ufak bir köy turumuza başlayalım. Arkadaşım Hakan, rehberimiz aynı zamanda. <laughs> Tabii rehber değil ama <laughs> bugün bize rehberlik ediyor.
Yok be.
Bu köyün eskilerinden bayağı tarihi var mı köyün?
Köyün tarihi çok eskiye dayanıyor. Şu anda köyün tam tarihini bilenler yok. Sadece mezar taşlarından varabiliriz. O kadar. İstersen bak kahveyi görüntüle. Bu eski kahvesi falan.
Bu
Tam arkanda camisi yeni tamir edildi.
şu gördüğümüz yeni tamir edilmiş köyün camisi. Bu arada köyün adı Horyonifea diye söyledim. Doğru mu?
Evet, doğru.
Türkçesi de Yaniköy sanırım, değil mi?
Evet. Şimdi tam olarak yani köyü de demeyelim. Çünkü bazıları mesela Yanık köyden. Yani bir gelin gelmiş buraya zamanda.
He. Hay ismi yani.
Köyü yakmış. Oradan da Yanık köy.
He, yani değil o zaman. Ben yanlış söylüyorum.
Ya, yani Yunanca'daki isim gibi yani değil.
He, ben isim olarak şey yaptım. Yanlış şey yapmışım o zaman.
Gel bakalım caminin avlusu açık mı bakalım. Şu an hala tadilatta. İstersen köyün eski minaresini çekebilirsin.
Şunu merak ettim arkadaşlar. Köyün eski minaresi burada.
İstersen çık üzerine bir gör manzarayı.
Mükemmel bir minaresi var. Burada ezan burada mı okunuyormuş?
Eskiden bütün köye duyulması için buradan okunuyor.
Şöyle bir gelmek istersen burada da çekim yapabiliriz yani, hiç sıkıntı değil. Bu bayağı köy eski, tarih belli. Biraz Balkan'da kalıyor.
Bak burada okulun avlusu da gözüküyor.
Yüksekte. Tabii muhtemelen şu anda yaşayan yok köyde.
Bir iki yaşlı dışında yok.
Yani sokaklar efsane.
Yani
Size sokakları göstermek istiyorum. Bu arada şömine var dedim evde. Sucuk aldım.
tabii var. Bu arada bütün çoğu evde şömine vardır. <laughs> Sucuk mu aldın?
Sucuk aldım. Şömineyi yakarsın inşallah.
Biz bu akşam burada kalırız o zaman.
Elimizde patlamaz ya. Çiğ sucuklar yemeyelim yani.
Yok yok, yakarız.
Köyün tarihi hakkında ya da genel tarihi biliniyor mu? Kaç yıllık köy? Az önce tam tarih bilinmiyor dedin. Buraya nereden göç etmişler? Burada insanlar varmış mı?
Burada köyün nüfusu çok fazlaymış 2000'li yıllara kadar. Zaten ben o zaman hatırlıyorum. Yani 20-30 tane daha vardı yani benim küçük yaşlarımda. Daha sonra geçim sıkıntısından dolayı, temel ihtiyacından dolayı herkes kasabaya göç etti.
Şu kapı da çok güzelmiş.
Kasaba buradan kaç kilometre?
Nasılsın?
Ha.
İyi güzel.
Yani böyle.
Mesela şu evi çekebilirsin. Çoğu evler eskiden iki katlıymış. Alt katları hayvan damı olarak kullanılıyormuş. Hayvanların güvende ve daha çok da sıcak tutması için evi alttan. Büyükbaş hayvanları evin alt kısmında muhafaza ediliyormuş.
Mükemmel sokakları var. Köyün çok enteresan sokakları var. Çok beğendim. Şöyle devam edelim.
Köyün çatısını çekebilirsin.
En çok merak ettiğim konulardan bir tanesi evin çatısında şu taşlar neden? Normalde keremit veya şey koyuyorlar.
Bunlara tikla deniyor. Yani köyün yan Balkanlarından falan çıkartılıyor. Çatılarda bunları kullanmışlar. Ama işte tiklanın dezavantajı çok avur olması. Yıllar sonra avurluktan çökme yapıyor tavanlarda.
Ne bu? Şelale mi diyorlar buna? Küçük minik şelale mi? Ne bu?
Çeşmeleri falan çekebilirsin. Her köyde olduğu gibi bu köyde de
Ama bu köyde biraz fazla galiba çeşmeler. Çünkü her köşe başında.
Balkan köylerinde genellikle bu çok yaygın bir şeydir. Yani her akan suyu çeşmeye çevirmişler. Bu çok güzel bir alışkanlık. Yani köyün her tarafında çeşme görebilirsiniz. Yani köyün dışında da aynı şekilde her tarafta çeşme vardır yani.
Vay be, mükemmel.
Yani
Benim bir mottom var, şöyle diyeyim. Önce yaşadığımız yeri keşfediyoruz, sonra Maldivlere gidiyoruz diyerekten.
güzelmiş, güzel. Beni de al Maldivlere.
<laughs> Tabii Maldivlere gider miyiz bilmiyorum.
Bak çeşmeleri çekebilirsin. Her köyde olduğu gibi bu köyde de
Çeşmenin düzenlenme tarihi 1999 yazıyor.
bu geçtiğimiz çeşmelerde her köyde olduğu gibi çeşme üzerine taranan kız efsanesi de var. İşte köydekiler bazıları eskiden gece buradan geçerken köyde çeşmenin üzerine taranan kız görüyorlarmış. Öyle bir garip efsanesi de var.
Tanınan. Tanınan kız mı?
Yok hayır, taranan.
Taranan. Ha, tarak. Şöyle bazı evler muhtemelen terk edilmiş. Sokaklar patika şeklinde.
Tabii eskiden yolları daha biraz düzmüş. Şimdi yıkılan evlerden düşen çatıdan düşen taşlar, duvarlardan düşen taşlar yolları daha biraz kötü hale getirmiş.
Tabii muhtemelen ben burada yaşasam kilo falan veririm ha. Biraz fazla kilom var.
O çok zor, o çok zor.
Karantinalardan falan. <laughs> Kilo neden moralimi bozuyorsun ya? O çok zor dedi bana ya. Belki göre.
Sen almışsın sucukları gelirken zaten. <laughs> Senin geliş niyetin belli.
Belki <laughs> tamam yani hem sohbet ederiz hem bir şeyler yeriz diye düşündüm. Tepeye çıktıkça aşağıda güneş yoktu. Yukarı doğru güneş çıkıyor yani.
Köyün alt kısmındaydık. Şu anda Prinka Mahalle dedikleri köyün üst kısmına geldik.
Prinka ne demek? Bir anlamı var mı?
Bir fikrim yok.
Prinka. Bir araştıralım, belki buluruz. Şurada bayağı bir araçlar var.
Evler devam ediyor buradan yukarı, o yüzden.
Abi.
Arabalarını burada bırakmak zorunda kalıyorlar. İstersen biraz ilerleyelim, sonra geri döneriz.
Şöyle bir ilerleyelim, ben çünkü yoruldum. Şehir merkezine ne kadar uzaklıkta?
15 dakika falan uzaklıkta, yani aşağı yukarı bir 20 kilometre falan köyün.
Asfalt yollar, güzel yollar ama çok virajlı. Virajlı olması da, ben Schumacher olabilirim ama tabii o kadar da Schumacher değilim. Biraz geciktim gelmekte. Buralar çok dik ya. Şuraya bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Gel bakalım ilerleyelim, belki bir yaşlıya denk geliriz.
Sokaklar efsane. Taşlar falan buraya nasıl taşınmış ve nasıl koyulmuş bir emek ve güç isteyen bir durum sanırım. Yani çünkü araba veya bir şey gelmez. Büyük ihtimal eşeklerle, hayvanlarla.
Tabii.
Keşke bir eşek olsa da üzerine binseydik ya.
Tabii ama yani bu evler yapılırken çoğunlukla köy halkı toplanıp hep birlikte yapmış. Yani kimse yalnız başına bugünkü gibi her koyun kendi bacağından asılır deyip birbirine umursamazlık yapmazmış yani. Bütün köy birbirine yardımlaşarak tamir ediyormuş evlerini.
Böyle bir temiz havayla tezek kokusu galiba. Bunu biliyorum. Bunu nerede görsem tanırım yani. Muhtemelen köy halkı buraya emek vererek yaşam veriyor. Ama maalesef böyle dağlara, Balkanlara çıkıp da çöplerini orada bırakan insanlar su aynen bu şekilde buraya getiriyor. Çöpünüzü doğaya atmayın arkadaşlar. Poşet alıp geldiğiniz gibi götürün. Şehir merkezlerinde çöp kovaları var. Oraya atın yani. Lütfen. Köyün girişi şurada ve köyün girişi bir yolun sağ ve sol tarafında mezarlık duvarları var. Göstereyim size. Peki bu kireçlemenin sebebi var mı?
Sağlamlar böceklerden uzak tutmak için. Eskiden bazı evleri mavi renkte boyuyorlarmış. Ben küçükken hep merak ederdim mavi renk nereden geliyor falan diye. Sonra şans eseri bir belgeselde izlediğimde görmüştüm. Bazı böcekler, akrep tarzı böcekler mavi rengi ateş gibi görüyorlar. Uzak duruyorlar diye bir düşünce varmış yani. Ama bunu küçükken hep merak ediyordum.
Evet, ben de bir şey itiraf edebilirim size. Mavi evlerin sadece Yunanistan'a ait olduğunu düşünürdüm. Yunanistan boyuyor sadece. Bu şekilde <laughs> mavi olduğunu düşünüyordum ama meğerse böceklerden korunmak için sahil ve deniz yerlerine yakın akreplerden olduğunu ben de çok sonradan öğrendim. Peki köyün coğrafik konumu nereye yakın? Yani Balkanlardayız ya.
Yani Balkanlara daha çok üst kısma yakınız.
Bu
Bulgarya sınırına yakınız.
Bulgaristan sınırına yakınmışız abi.
Evet, zaten eskiden buradan geçiliyormuş Bulgar'a. Yani Hanlar denilen bir yer var. Yani orada han biliyorsun yani eskiden otel tarzı.
Burada han var mı?
Sınır tarafında kalmışlar yani onlar.
Şu köpekler yemez değil mi bizi?
Yok yok.
Evet, benim Tatlı ve Mia diye bir köpeğim var ama geliyor.
Maalesef geliyor. Ben de hiç beklemezdim gelmesini. Yavru
Bayağı geliyor. Bayağı bir geliyor yani. İkimiz de az önce Yusuf Yusuf yaptık yani köpekler gelince.
İstersen.
Köpek güzelmiş ha. Köpeği beğendim. Köpeği beğendim tabii de inşallah abisi veya babası annesi yoktur yani. Bunun yavruyken bu kadarsa <laughs> Büyüdüğünde ne olur acaba?
Ya çoban köpeği iri olmak zorunda. Çünkü
Evet, burada kurtlar falan vardır ya.
tabii.
Ayılar falan sanmıyorum ama ayı. Var mıdır ayı?
Bir defa o sana söylemiştim yani köyün biraz dışında değirmen falan var diye. Oraya bir zamanlar küçük bir yavru ayısı düşmüş dediler yani ölüsünü falan bulmuşlar.
Tabii burada muhtemelen kalan aileler daha çok hayvancılıkla uğraşıyor.
Yaban domuzu çok fazla var. Tabii.
Ve tarımla.
Evet.
Zaten bölgenin geneli tarımla uğraşıyor da.
Tarım
Ya bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sessiz olur musun? Bir dakika lütfen sessiz ol. Burada çekim yapmaya çalışıyoruz ya. Burada çekim yapıyoruz. Niye havlayınca ne oluyor ki? Bir dakika. Az önce size eşekten bahsettim. Eşek var şurada. Eşek bizi gezdirir mi acaba?
bugün geçe kaldık. Başka gün erkenden gelirsek rica ederiz.
Evet, bu arada köyün şu anda yaşayan nüfusu ne kadar? Burada kalan nüfus ne kadar?
2-3 aile falan vardı. Onlar da hayvancılıkla veya aile açıklıkları için burada yaşıyorlar. Diğer köyün halkı.
Peki köyün asıl nüfusu ne kadar?
Köyün asıl nüfusu bir sayım yapılmadı ama Yunanistan'da olan seçimlerden bakarsak yani geçen seçime 240 oy falan kullanılmıştı. Yani bu da demek ki 100 hane, 150 hane civarı çok rahat ulaşılabilirdi yani zamanında.
Bu arada burada yaşayanlar muhtemelen evlerini yeniliyor. Az önce de gösterdim ve tarihi yapıya ve tarihi dokuya zarar vermeden yenilemişler. Bu da çok güzel. Peki ya köy geçimini nasıl sağlıyormuş burada? Onun bir bilgisi var mı?
Eskiden köyde ki yetişiyormuş yani kabak ekiyorlarmışlar, misir, buğday ekiyorlarmış, yetişiyormuş. O zamanlar karlar, yağmurlar çok fazla oluyormuş köyümüze. Şimdi senede bir defa kar yağarsa o zaman aylarca kar tutuyormuş köy. Yağmurlar olmadığı için topraklar güçsüzleşiyor.
Doğamıza iyi bakmadığımız için doğamız da bizi sevmiyor.
Ama genellikle yani hayvancılık, odunculuk yapıyorlarmışlar eskiden çok. Odun yapıp kömür satıyorlarmış.
Yani peki araç falan olmadığında şehre nasıl iniyormuşlar?
Köy kasabaya buradan çok yakın. Yani köyün kestirme yolları var.
Patika tarzında hayvanlarla muhtemelen gidebilecek yollar var.
Patika'da yani çok çok hızlı gidip geliyorlarmışlar. Yani bir gün içinde rahatlıkla gidip geliniyormuş. Sabah kömürleri buradan yükleyip satıp tekrar gece geliyorlarmış yani. Ama o zaman para derdi yokmuş yani köyde parayla alıp vereceğim bir şey yok yani. Yaşlılara sorduğumda mesela rahmetli babaannem şey derdi yani ben bir yumurtaya filcanla şeker alıyorduk kızanken. Yani zaten bütün, bütün dert eskiden köyde oymuş. Kışı çıkaracak erzak depolamak. Yazın herkes çalışıyormuş tarlalarda. Buldukları meyveleri kızılcık köyün mesela çok kullandığı bir yemiş.
Kızılcık hoşafı.
Hoşafı veya kurutuyorlarmış.
Evet. Eve geldik. Çekebilir miyim? Tabii çekerek girebilir miyim?
Tabii.
Burada yaşamadıkları için ev toparlanmış ve eşyaların üzerinde örtüler varmış. Rica ettik. Hakan Bey'den kaldırmasını istedik. Hakan'la arkadaşlığımız çok geçmişe dayanıyor ama pekiştirme dönemi askerlik diyebiliriz.
Şöyle istersen önden de çeksin.
Çok uzun bir askerliğimiz yaptı.
Kendisi onbaşım olur.
Şöyle az önce gösterdiğimiz gibi taşlar. Bakalım içeri doğru geçelim. Neler bekliyor bizi? Evin içine girdik. Çok enteresan bir ev. Eski bir yapıya sahip ama çok muhteşem. Resmen tarih kokan bir ev. Yıllara dayanan bir yer. Şöyle size evi göstermek istiyorum.
Evin şurasından zamanında elektrik falan böyle şeyler sıkıntı olduğu için ışıklandırma buradan yapılıyormuş. Evet, eve geldik, girdik. Evi görüntüsünü de sizinle paylaştım.
Ne çabuk, ne ara yetiştirdin?
<laughs> Biraz seni çalıştırdık, kusura bakma yani.
Evet, yok sen misafirsin.
Şömineyi yaktırdım. Biraz götleklik var. Canı çekiyor insanın böyle şömine falan duyunca, sucuk falan. Cızbız güzeldir. Dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. Bunları sana sormak istiyorum.
Tabii.
Şu çok ağır. Bu ne? Dökme falan mı? Demir mi? Ne bu? Kim yaptı bunu?
O dökmedir o.
Bunu kaldırmak için muhtemelen
Getir görelim. Bu ezmek için, istediğin bir şeyi yani toz haline getirmek için bunları kullanıyorlarmış her zamanında. Bu hafifi de şu var mesela, daha bu tahtadan mesela bu daha hafif.
bayağı ağır. Bu tahtadan yapılmış. Bu daha portatif. Tabii eskiden böyle şeylerle sürekli insanlar ne eziliyor bununla? Biz de bilmiyoruz.
Yani
<laughs> Biz de bilmiyoruz. Bir şey eziliyor ama yani.
çiçekleri falan mesela kuruttuğun şeyleri bunlar ezebilirsin yani.
Evet, suyunu çıkarmak için her şey ezilebilir.
Suyunu çıkarmak istediğin.
Değişik. Ama en enteresanı bu ütü. Bu ütü galiba, değil mi?
Evet, ütü. Bu oradan öne açılıyor.
Bu ütü.
İçine kömür koyup
Allah Allah, kömürle ısıtıyorsun ütü. Bak, eskiden insanlar kendilerine bakıyormuş ya.
öyle kapadığında ütü yapabilirsin.
Kıyafete, şekle, şemale dikkat ediyormuşlar. Ütü enteresan. İlk defa görüyorum. Daha önce hiç gördüğüm yok böyle bir şey. Hafif de ha, ağır da değil. Şu radyo, değil mi?
Radyo. Evet. Üstünde de mesela dedemin saati var.
O saat bizde de var. Ben çok irite edici bir ses olduğu için bu saat.
Bu saatin özelliğini biliyorsun. Her akşam kurmak zorundasın. Kurmadığın takdirde sabah seni uyandırmıyor.
Evet. Saat güzel saat. Dekor olarak güzel. Çünkü benim dedemde de vardı. Sürekli hep kuruyordu ve çok irite edici. Öyle hatırlıyorum yani ama çok cırtlak bir sesi var. Şöyle yapınca duyuluyor zaten. Bir de şurada şu dikkatimi çekti. Bunu da ilk defa görüyorum. Şunlar ne?
Şunları şöyle alayım. Bunlar şu anda baktığımda bir kadın için yapılmış büyük ihtimal. Erkek için onları daha iri. Burada 3 tane deliği var. Şu 3 parmağını koyup
İçinde bir şey, örümcek falan olmasın o.
yok yok buraya koyduğunda yani bu bir toplamak için ot toplamak, yonca işte ne ekiyorlarsa.
Ya bu güzelmiş. Bunları el emeği göz nuru. Hakan ne zaman olur ya kömürden? <laughs>
Sen acıktın galiba. Köy havası acıktırdı galiba seni.
Biraz acıktım. Evet, biz şömineyle ilgilenirken daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sucuklarımızı korlara koyduk. Afiyetle yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha güzel içeriklerle daha güzel bir şekilde buluşmak üzere ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek